Merhaba arkadaşlar. KYK yurt başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak? Ayrıntılara geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu sene KYK yurt başvuruları 24 Ağustos Çarşamba günü başladı ve yurt başvuruları 28 Ağustos 2022 tarihinde saat 23.59'da sona erdi. Bununla birlikte peki yurt başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak? Yapılan açıklamalara göre bununla alakalı resmi bir açıklama yok ama tahminen söylememiz gerekirse genellikle bir 10 gün içerisinde en geç açıklanıyor. Yani geçen yıllara da baktığımızda yine ortalama 5 gün, 10 gün, en fazla 12 günde açıklandığı olmuş. O yüzden ortalama 10 günde açıklandığını baz alırsak 2 Eylül Cuma günü, yani yarın açıklanma ihtimali var, onu sizlere bir belirtelim. Onun dışında 5 Eylül günü yine açıklanma ihtimali var. Yani en belirgin tarihler 2 Eylül Cuma ve 5 Eylül Pazartesi günü. Cumartesi hafta sonu açıklama ihtimali var mı? Evet var ama hafta sonu birazcık daha ihtimaller düşük. Onu da belirtmek isterim. O yüzden genellikle Cuma ve haftanın başı ya da haftanın sonunda açıklanıyor. O yüzden 2 Eylül Cuma ya da 5 Eylül Pazartesi günü açıklanma ihtimali daha bir fazla ama hafta sonu açıklanmaz da demiyoruz. Onu da belirtmek isterim. Şu anda KYK yurtlarının dediğimiz gibi sonuçlarının, başvuru sonuçlarının bu tarihlerde açıklanma ihtimali var. Açıklanmazsa da zaten en geç 8 Eylül'e kadar en geç o da açıklanacaktır. Onu da sizlere belirtmek isterim. Sizlerin soruları varsa bu süreçte alabiliriz. Merak ettiğiniz şeyler varsa onları da sorabilirsiniz. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz haberlerden ve gelişmelerden haberdar olmak için. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.